Gönderdiği, iki üç kişinin gönderdiği bir miktar para vardı. otuz porsiyon tavuklu, nohutlu pilav. Pilav e, yapıyoruz, hazırlıyoruz. Tabii bu arada otuz tane de e, ayran hazırladık. Allah nasip ederse birazdan götürüp e, Zeytinköy'e yedireceğiz. Şöyle paketleri de göstereyim size. Şöyle, bu şöyle şöyle paketler haline getirdik. Evet, hijyenik, tertemiz, pırıl pırıl. Ee, pilav durağından, bu arada bu pilav durağı da benim kızım. Ayşegül bir merhaba de.
Merhaba. Herkese afiyet olsun.
Tabii benim kızım da biraz içine katkıda bulundu. Şöyle de göstereyim. Bu arada kendi reklamımızı da yapayım yani, değil mi? Nerede burası? Bu da petrol ofisi. Burada Antalya Kokoreç var. Biz de buradayız.
Değil mi?
Ha.
Selamünaleyküm.
Sana vermiştim. Ha, arkadaşına. Tamam.
Ben arada polis çağırdı. Bana
Çocuklar çağrın var mı çevrede başka?
Ne anne?
Kaç kişi orada?
Orada dört kişi mi?
İki, dört, beş kişi. Dur anneciğim. Gel ver onu bana. Ver bebeğim.
Öyle Selamünaleyküm.
Üç.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bir dakika ablacığım. Vallahi çocuklar çok güzeldir ha. Benim kızım kendi elleriyle yaptı.
Teşekkür ettik. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin anne.
Çarşamba günü gene getireceğim. Tamam mı kuzum? Gelirim ben. Hı. Bir, iki, üç, dört, beş. Al annem, oradakilerle birlikte beş kişiniz zaten.
Şu, şu da var. Şu alın.
Heh, onu ver bebeğim. Heh.
Sahile. Gel. Bekle burada. He? Bekliyoruz herhalde. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Yok senin orada değil. Hayır gel anneciğim gel. Tamam Ethem kapat.
Basın.
İki kişi misiniz siz?
Evet abi.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ya bu karşıdan gönderdiler mi?
Karşıdan gönderdiler derken?
Üç kişiler abla orada.
Kim, aile mi? Yok, onlara vermiyorum.
Yok yok orada şey oturuyor.
Sadece bağımlılara veriyorum.
He bağımlı onlar.
Tamam.
İçiyorlar valla.
Allah razı olsun abi.
Vallahi onlar kendileri gelsin abla.
Aa ben sizi TikTok'ta görmüştüm ha şerefime.
Hayırlı işler.
Siz şeydiniz dur hatır.
Şey, siz, siz burada oturuyorsunuz galiba.
Gelmeniz lazımmış.
Burada yaşayan, ha? Hayır, sen bağımlı mısınız?
İçenlere veriyorlarmış içenlere.
Bağımlı mısınız siz?
Dayı çekmiyorsun değil mi?
Aa, ciddi misin?
Yok yok.
Vallahi kurtulamadık.
Vermiyor ki.
Nasıl kurtulamadınız?
Sadece içenlere veriyorlarmış.
İstemiyor musunuz kurtulmak? Sen de mi kullanıyorsun? Nerede oturuyorsun?
Yani
Çocuğumun diye.
Kurtulmak istiyor musunuz?
İstemez olur muyuz abla ya?
Yok ona demedim, sana demedim anneciğim. İsteyen olursa ba- bana dönebilirsiniz.
Sadece iki, iki tane.
Benim sosyal medyalarda telefonum var.
Ya bırakmak için he.
He.
Hayret mi?
Gel.
Hocam.
Sen alabilir.
Selamlar. Ana bir tane bize ver ya. Bu Ahmet'imden mi yatırıyorsun abla bunu?
Yok ablam ben ay.
Abi sosyal bir şey atmıyor değil mi?
Yok beni çekiyor, sizi çekmiyor.
Hayrınız kab... Hocam,
Öyle mi?
Hı hı.
hocam hayrınız kabul olsun.
Allah sağ olun o çocuğum, afiyet olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var mı abla?
Kapat. Şey kapat yeter.
Alo.
Allah kabul etsin.